Güncel.
Ve bir başarı hikayesini daha sizlerle buluşturuyoruz T R T Trabzon Radyosu ailesi olarak. Sevgili dinleyicilerimiz, hem üniversite öğrencisi hem de üretim yapıyor, dokumacılık yapıyor. Hasibe Polat telefon attığımızda. Hasibe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Efendim, ben kısaca sizi tanıtmaya çalıştım ama ayrıntıları almak isteriz ağzınızdan. Sizi dinlemek isteriz. Nasıl tanıtırsınız kendinizi?
Ee, kırk bir yaşındayım öncelikle. Hem üniversite öğrencisiyim dediğiniz gibi. Balıkesir Edremitliyim. Ee, yaşadım, doğduğum şehir orası. Muğla'da yaşıyordum. Üniversiteyi kazandım. Buraya yerleştik. Ladikli olduk artık. Kenevir dokumacılığı bölümünde okuyorum kendim. Sonra eşimle beraber e, dedik ki bir atölye kuralım. Zaten Muğla'da da bir atölyemiz vardı. Bu hayallerimizi devam ettirdik. Şimdi yüzde yüz kenevir dokuma projesi üzerinde ilerliyoruz.
Neden kenevir dokumacılığı?
E, çünkü kenevir e, sürdürülebilirliği olduğu için, insanlara fayda sağladığı için, çünkü çok fazla suni ve sentetik ürün kullanıyoruz hayatımızda. Doğal ürünlere geçmemiz lazım. Zaten yirminci yüzyılın başına kadar insanlar kenevirle dokuma yapmışlar. Kenevir kullanmışlar, kenevir liflerinden faydalanmışlar. Şimdi de istiyoruz ki tekrar aynı üretime dönelim, toprağımıza, özümüze dönelim ve kenevirden faydalanalım ve insanların bu, nasıl diyeyim, alerjik, e, bu sürekli hani memnun olmadığı hayattan onları kurtaralım istiyorum.
Siz zaten kenevir dokumacılığı yapıyordunuz Muğla'da da. Neden okullu olma gereğini duydunuz?
Benim için şöyle söyleyeyim, ben röportajda da belirtmiştim. Şöyle başlıyorum hayatıma. Akşamleyin yattığımda diyorum ki tamam, bugünü bitirdim çok şükür. Ama yarın ne yapabilirim? Ben daha değişik buna ne ekleyebilirim? Ben öğrendikleriyle doymayan bir insanım. Sürekli üzerine koymak istiyorum. Tamam, bir şeyler yapıyordum, bir şeyler başarıyordum ama burada okulda benim ufkum gelişti, önüm açıldı. Çok daha farklı şeyler öğrendim. Yapabileceğim şeylerin haddi hesabı, yani hafızada yok, <laughs> öyle söyleyeyim size.
Ne güzel. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ndesiniz.
Kesinlikle öyle. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ndeyim. Çok kıymetli hocalarla beraberiz.
Ladik Meslek Yüksek Okulu değil mi?
Kesinlikle Ladik Meslek Yüksekokulu'ndayız. Artık Ladikli olduk. Buraya yerleştik.
Ne güzel. Kenevir dokuma tezgahtarlığı bölümü değil mi?
Evet efendim. Kenevir dokuma tezgahtarlığı.
Kaç yıl eğitim süresi?
İki yıl. İki yıl bizim
Bu yıl kaçıncı sınıftayız?
bizim ilk daha ilk dönemimiz.
Birinci sınıf. Önümüzdeki sene mezun olacaksınız.
Evet. İnşallah, inşallah.
Nasıl bir eğitim anlayışı var okulumuzun? Kaç kişi öğrenci eğitim alıyor sizinle beraber? Kaç öğrenci var?
Şu an bizim okulumuz tam kapasite doluymuş. Kayıtlarımız müdür beyle konuştuk geçen gün. Kapasitemiz tamamen doluymuş. İki yıllık bir okul bizim okulumuz. Yüksek yüksek okul olduğumuz için. Ee, şu anda aktif öğrencimiz elli beş. Bizim bölümümüzde okuyan öğrenci sayısı da on iki. on iki tane öğrencimiz var aktif olarak derslere katılan.
Teorik ve uygulamalı eğitim alıyorsunuz değil mi?
Bizimle beraber giden. Evet, hem teorik hem uygulamalı. Ee, tezgahlarda dokumaya yapıyoruz. Onları bize en başına, hani ben okula gittiğimde ustalığımı, e, bilgimi kapının önüne bırakıyorum. Öğrenci olarak okula giriyorum. Öğretmenlerime teslim oluyorum. Ve bizi inanılmaz şekilde donanımlandırıp okuldan öyle çıkartıyorlar.
Okula kattıklarınız da vardır. Çünkü bir alaylısınız siz aynı zamanda, üretim yapıyordunuz daha önceden de. Okulun da size kattığı çok şey vardır değil mi?
Okulun bize kattığı şeyler olmaz mı? Yani dışarıdan biliyorsunuz, eyvallah benim çok kıymetli ustalarım vardı, beni yetiştiren insanlar. Ama onların yanında hani bu işi böyle gerçekten ele almış, her yönüyle yetiştirmiş kendini insanlarla, hocalarla beraber olmak insanın çok fazla ufkunu açıyor.
Neler üretiyorsunuz atölyenizde? Ne tür hediyelik eşyalar sanıyorum yapıyorsunuz, üretiyorsunuz değil mi?
Şu anda biz şöyle söyleyeyim ben size, benim hayallerim çok büyük demiştim ya, ben e, kenevirle ilgili insanların hayatına e, çocuk takımlarından, büyüklerin kullanacağı çarşaflar, nevresimler, havlular, e, halılar, halı tezgahlarımız gelecek. Daha o atölyemizin tamamını kuramadım şu anda. Yarım bir kısmı oraya hazırlamaya çalışıyoruz. Halılar, kilimler. Yani insanların hayatına kenevirle ilgili bütün mamulleri, ürünleri sunmak istiyorum ben.
Ham maddeyi nereden alıyorsunuz?
Ham maddeyi şu anda yurt dışından temin ediyorum. Ee, birkaç yer var Türkiye bağlantımız. Oralardan almaya çalışıyorum. Benim yapmak istediğim şey insanlara yüzde yüz keneviri sağlamak. Çünkü kenevirin pamukla ve ketenle karışım mamullerini yapmak istemiyorum. Okulda da öğrendiğimiz şey o. Biz de yüzde yüz kenevir üzerine çalışıyoruz okulda da.
Çok sağlıklı oluyor değil mi böylece yüzde yüz kenevir kullanılınca?
Ya şöyle söyleyeyim, kenevir e, çok kıymetli bir bitki. Boyu beş metreyi aştığı için karbonu yukarıdaki havadaki o karbonu alıyor, içine hapsediyor ve ömrü bitene kadar, yani siz kullandığınız eşya gidene kadar o kendi bünyesinde onu saklıyor. Ve ondan sonra bertaraf ediyor onu. Kesinlikle size hiçbir zarar vermiyor. İçindeki liflerin içindeki boşluklardan size bildiğiniz, nasıl diyeyim, hani evlerde de yapıyoruz ya montalama, dışarıdaki soğuğu içerideki sıcağı kesmek için falan. Kenevir de aynı o etkiyi veriyor insanlarda. Sizi yazın sıcak,
Ve nefes alıyor aynı zamanda da değil mi?
kesinlikle öyle. Sizi dışarıda sıcaktan koruyor, soğuktan koruyor. Çok e, kullanımı nasıl diyeyim sınırsız bir ürün.
Sipariş üzerine mi çalışıyorsunuz atölyenizde?
Vallahi sipariş üzerinde çalışacağız. Kendimiz eşimle birlikte e, çok farklı şeyler yapmayı da düşünüyoruz. Ama tabii ki siparişler olursa da bunu memnuniyetle tabii ki temin etmeye, karşılamaya çalışacağız.
Pazarlama önemli tabii.
Tabii,
Artık elektronik sistemler de var, online işlemler de var. Belki bir web sayfası falan açarsınız kendinize.
kesinlikle.
Var mı ya da?
Ee, dediğim gibi benim öğrenimim devam ettiği için şu an atölyeye yüzde yüz devam edemiyorum. Öğrencilerim var, onları yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, onlar inşallah yetişecekler. Hep birlikte burada atölyede hanımlarla, Ladik'teki hanımlarla beraber bu projeyi gerçekleştireceğiz. O zaman e, web sitemizde, şeyimizde daha ilerlemiş olacak. Şu an çok bir şey yapamıyorum çünkü okuldayım.
Tabii ki.
Haftanın üç günü okuldayım. Geri kalan e, günlerde burada olmaya çalışıyorum derslerim <laughs> olmadığı müddetçe.
Eşiniz de tam destek veriyor değil mi size?
Ya o gerçekten benim için çok kıymetli, çok hassas bir nokta. Çünkü ben şöyle söyleyeyim. Ben diyorum ki eşime şunu yapmak istiyorum. Benim diyorum projem bu. Ve eşim bana onun ham maddesini kendisi temin ediyor. Sen diyor satış ve pazarlamayı bana bırak. Mal teminini bana bırak. Sen yeter ki diyor üret. Kafamdakileri ben ona <laughs> aktarıyorum.
Ne güzel.
Hayallerimi. O ona kendisi de söylüyor zaten, eşimle hayallerimiz ortak. Bizim yolumuz beraber gidiyor. O yüzden hiçbir sıkıntı çıkmıyor. En büyük desteği de ondan görüyorum.
Çocuk var mı?
Çocuklarımız var. İki tane büyük kızımız var.
Allah bağışlasın. Onların ilgisi nasıl keten dokumaya?
Ee, zaten büyük kızımız moda tasarım, <laughs> büyük kızımız moda tasarım mezunu.
Kenevir dokumaya? Evet.
Ee, onun da ilgisi, alakası çok büyük.
Çok güzel.
Hatta şey büyük kızımız evli. Ee, eşi şey düşünüyor, kenevir yetiştiriciliği yapmayı düşünüyor. Kendisi de İzmir'de.
Aa, çok güzel. Ham maddeyi de artık siz üreteceksiniz belki ilerleyen dönemlerde.
Ee, niye olmasın, niye olmasın? Tabii ki biz zaten okulda e, topraktan, dikiminden, onun e, hasatından, işte iplik haline gelişinden, bütün aşamalı, aşama aşama bize onları gösterecekler nasıl olduklarını. E biz de burada öğrendiklerimizi kendimiz onun liflerinden nasıl faydalanabileceğimizi kendimiz birebir burada yapacağız.
Okul açıl bittikten sonra sanıyorum daha bir ağırlık vereceksiniz üretime ve daha da büyüteceksiniz işi gibi geliyor. Şirketleşeceksiniz belki. Kadın istihdamını besleyeceksiniz. Kim bilir yanınızda çalışanlar olacak gelecek bir dönemde. Var mı böyle bir hayal?
Hayallerimiz, hayallerimiz öyle. Yani e, buradaki arkadaşlarıma da onu söylüyorum. Ne kadar öğrenir birlikte olursak, beraber olursak. Kooperatifleşmeyi düşünüyoruz. Niye yapmayalım ki? Herkes bir şekilde e, bu zamanda ekmeğinin peşinde. Niye biz de kazanmayalım? Niye biz de kendimizi ortaya koymayalım? Niye adımızı duyurmayalım? Var olduğumuzu bir şekilde en azından sağlıklı bir şekilde. Hani diğer şeyleri, e, bu iş çok kıymetli bir iş. Öyle diyorum size. En başından biz çözgüyü yapmaktan başlıyoruz. Çözgümüzden, dokumamızın devam edişinden çok kıymetli bir iş ve insanlara bunu tanıtmak istiyorum. Kenevir artık hayatımıza girmeli. Bizim kullandığımız keneviri de şurada ayrıca belirtmek istiyorum.
Hint keneviriyle karıştırıyorlar ve kenevir dediğimizde şey diyorlar, hmm, bir suratlarında bir değişiklik oluyor.
Evet.
Bizim kullandığımız kenevir endüstriyel kenevir. Bunun içindeki zararlı madde kesinlikle ayrıştırılmış, tohumlar geliştirilmiş. Zaten bunun tohumlarını e, tarım veriyor. Size ekiyorsunuz, büyütüyorsunuz ve kontrol altında büyütülen bir kenevir bu.
Evet.
Diğer kenevirle karıştırmamak lazım. Bizim kullandığımız kenevir endüstriyel kenevir.
Peki bu arada devlet destekli üretimler de gerçekleşiyor dokumacılıkta. Böyle bir destek aldınız mı, alacak mısınız ya da?
Tabii ki. Vallahi şu anda devletten bir e, yanlış anlamayın bir destek almadım. Kendi çapımızda ilerlemeye çalışıyoruz ama devlet bize destek verirse neden kabul etmeyelim? E, bir yerlere
Kadın girişimcileri destekliyor özellikle. Devletimizin bu konuda hibe yardımları da var çünkü.
kesinlikle ama en büyük sorunum işte şu an okuyor olmak, çünkü onların e, söylediklerine cevap veremem.
Okul bittikten sonrası için olabilir değil mi?
Diyecekler kesinlikle okul bittikten sonraki en büyük, ya bir de işte e, atölyede bayanlarımı yetiştirebilirsem, elemanlarımı, arkadaşlarımı çevremde yetiştirebilirsem onlarla beraber tabii ki büyük projelere, yani öyle ufak tefek de demiyorum bak, büyük projelere hep beraber elimizi taşın altına koyup biz de varız diyeceğiz.
Gayet de güzel olur. Takdire şayan bilginizi, birikiminizi çevrenizdekilerle, kadınlarla paylaşmanız böyle devam edecek sanıyorum. Bu anlayışta sürdüreceksiniz üretimi ve kenevirciliği, değil mi? Kenevir dokumacılığını.
Kenevir dokumacılığı, evet, özellikle zaten daha öncesinde pamuk dokuyorduk, keten dokuyorduk. Şimdi okumaya başladıktan sonra kenevirin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu anladık.
Evet.
Hayatımızda var olması gerektiğini keşfettik. E, atölyeme mümkün olduğunca bundan sonra dokuyabileceğim tek iplik kenevir diyorum ben. O yüzden ismimiz de Kenevir Dokuma Atölyesi zaten. Kenevir Dokuma Evi pardon. Bu şekilde devam edeceğiz.
Yolunuz hep açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnanmışsınız siz bu işe belli ki ve çalışkan da bir insansınız. Arzu ettiğiniz gibi olsun her şey. Sizi tanıdığımıza çok mutlu olduk Hasibe Hanım.
Ben çok mutlu oldum. Yani T R T'de olmak benim için ayrıca bir heyecan oldu. Çok keyifli oldu. Çok teşekkür ediyorum aradığınız ve katıldığınız için.
Eşinize ve çocuklarınıza selamlar, sevgiler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. İyi dersler diliyorum bu arada.
İyi yayınlar diliyorum size ben de. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Bir başarı hikayesi, odağında bir kadınımız var. Samsun'a taşınan Muğla'dan Hasibe Polat. Ladik Meslek Yüksekokulu'nda kenevir dokuma tezgahtarlığı bölümünde birinci sınıf öğrencisi. Daha öncesinde bir atölyesi vardı, üretimi yapıyordu zaten. Şimdi okul bittikten sonra daha da bir ağırlık verecek kenevir dokumacılığına atölyesinde. Onun hikayesini kendi ağzından dinledik sevgili dinleyicilerimiz. Hasibe Polat bizlerle birlikteydi. Trabzon Radyosu'ndasınız.